Anını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Futbol kalitesinin yüksek olduğu rekabetçi bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Manchester City, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Oldukça sert vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Biraz alçaktan gitse gol olabilirdi. Ve Manchester City'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Gianluigi Donnarumma, Josko Gvardiol ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Phil Foden ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Erling Haaland var. Önemli bir hücum şansı. Tehlikeli topu kesiyor. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Şimdi ortaya gönderebilir. Real Madrid'in ilk 11'i kalede Thibaut Courtois, Aurelien Tchouameni ve Federico Valverde orta sahanın merkezinde. Mbappe! Şutun yüksekliğini iyi ayarlayamadı. Out! Çok etkisiz bir şut. Ve bu pas rakibe gidiyor.
Topu çok iyi takip etti.
Net bir offside. Bayrak anında kalktı. Şerki. Rakiplerinden birini geçiyor. Eder Militao müdahalesini yaptı. Tchouameni bu pası kesmeyi başarıyor. İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi. Mbappe tehlikeli vurdu. Mesafe tanımayarak çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Evet, mesafeye rağmen çok etkili bir şut çekti. Bu seferlik olmadı.
Mbappe hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Bu şut kaleciye takıldı. Manchester City'den top kaybı.
Anlaması güç bir pas hatası yapıyor.
Kanattan içeriye doğru sokuldu. Kalesinde iyi yer tutuyor. Taç atışıyla oyun sürecek. Gvardiol topu adeta rakibine verdi.
Kylian Mbappe vurdu. Bu top kalecide kaldı. Tchouaméni pas denedi ama başarılı değil. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Haaland. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor. Ve Courtois. Defansın yaptığı büyük hata sonrası harika bir kurtarış yapıyor. İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Doku takım arkadaşını boş alan hareketlendirdi. Hakemin kararı faul. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Hücum bölgesinde topu kaptı. Kylian Mbappe vurdu. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Kaleyi düşündü ve az farkla kaçırdılar.
Kontra atağa çok iyi çıktılar. Rakip kaleye çabuk geldiler fakat bu kez şans onların yanında değil.
Büyük bir tehlike yaratabilir. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor. Orta açmayı düşünebilir. Orta etkili geldi. Kaleci geçit vermedi.
With the owner of the blue car registration BG04DOM, please turn your lights off.
Ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Doku kanattaki boşluğu gördü. Bir vuruş. Courtois süper bir kurtarış yapıyor. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Kafa vuruşu kaleyi bulmuyor. Zamanlaması iyiydi ama isabetli vuramadı. Valverde pres sonuç verdi. Şimdi büyük bir fırsat olabilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor.
Manchester City için kanatta boş bir alan var. Doku! Gol, gol, gol! Yarım voleyi öyle güzel vurdu ki üst düzey bir teknik, kusursuz bir zamanlama.
Goal for Manchester City. Erling Haaland.
Valverde. Valverde top kaybı yaptı. Önemli bir ani hücum şansı. Kurtuğa harika bir kurtarış yapıyor ve farkın açılmasına müsaade etmiyor.
Açısı iyice daralsa da süper bir vuruş yaptı. Ama kaleci takımının umutlarını canlı tutmayı başardı. Ayrıca daha müsait pozisyondaki arkadaşını düşünebilirdi bence.
Bernardo Silva. Çok kritik bir müdahaleyle bu pası kesti.
Çok iyi bir oyun takibi. Bu pas tehlikeli olabilirdi.
Manchester City kanattaki boşluktan ilerleme çabasında. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Mbappe. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Doku. Yakın mesafeden harika bir kurtarış yapıyor.
Farkın açılmasını önledi. Ama esas kendilerinin acil bir gole ihtiyacı var.
Ve hakem maçı bitiriyor. Manchester